Dayan ne olur dayan. Aslı.
Şahin. Yardım et ne olur. Şahin!
Hayır.
Şahin!
Aslı!
Şahin!
Aslı dikkat et.
Şahin! Şahin!
Aslı! Aslı. Aslı. Dayan. Neredesin Aslı? Bulacağım Aslı seni. Bulacağım.
Ya senin adını sormadım daha ha. Adın ne senin?
Bejan.
Bejan. Bejan. Ee güzel adın varmış ya gerçekten.
Al ye şunu.
Ha Zelal. Ya sultanım gene muhteşem yemekler yapmış gelmiş ya. Ya Zelal acaba diyorum daha beni ne kadar eve almayacaksın ya? Alsana beni eve. Bak burada durumum gerçekten hiç iyi değil. Üşüyorum, tir tir titriyorum. Hem kafamdan da darbe yedim. Kafam acıyor felaket şekilde. Hadi evimize gidelim Zelal.
Unut bunu doktor. Artık biz diye bir şey yok.
Ya Zelal sen ne diyorsun ya? Olur mu hiç öyle bir şey ya? Üf.
Vallahi sen onu daha önce düşünecektin.
Ya Zelal ortada hiçbir şey yokken yani bu yaptığın... Ya sen ciddi misin ya?
Ay hadi doktor tamam, daha fazla dinleyemeyeceğim.
Allah ben senden korktum Zelal ha. Ya vahşi bir kadın ya. Hiç uslanması yok ya. Yes. Bu ne?
Nasıl? Şahin durumu nasıl?
Farid'in öldüğünü duyunca delirdi. Haksız da değil Serdar. Aslı'nın yerini kimse bilmiyor artık.
Farid öldü. Kudüs ordusunun büyük operasyonu bitti. Adamlar kolay kolay toparlanamazlar artık. Aslı'nın yerini bilen kimse kalmadı. Aslı'yı bulmamız imkansız gibi artık.
Emredin komutanım.
Şahin ilçede kahvelere basıp sorun çıkarıyormuş Serdar. Ekiplere müdahale etmemeleri için emir verdim. Şu çocuğu sakinleştirin.
Emredersiniz komutanım.
Hayırdır Serdar?
Şahin sorun çıkartıyormuş. Doktor alıp çıkalım.
Tamam.
Buyur. Eyvallah, sağ olasın. Ne dikilip duruyorsun? Derdin ne senin asker?
Kudüs ordusunun hücre evleri varmış. Söyle. Nerede bu evler?
Defol git lan işine.
Kaşınma asker.
Ne olur lan kaşınırsam? Bana bak. Aslı nerede söyle? Nerede lan?
Bilmiyorum.
Ne?
Bilmiyorum abi.
Bana bak. Elbet biriniz biliyorsunuz. İçinizde bilen var. Elbet biriniz söyleyecek.
Nereden çıktı lan bu? Lan, haydi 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 lan haydi haydi yürü. Yürü haydi yürü.
Neredesin Aslı? Neredesin? Allah'ım. Sen yardım et Allah'ım. Tükendim. Beceremedim. Kurtaramadım seni. Affet beni. Affet Aslım. Komutanım. Komutanım ne yapıyor bunlar?
Ne yapıyorsun lan?
Olamaz.
Yaz oğlan.
Şahin. Koçum.
Komutanım.
Oğlum. Ne yapıyorsun sen?
Aslı'yı böyle bulamazsın Şahin.
Biliyorum. Biliyorum da. Ya komutanım. Kim bilir ne halde Aslı orada. Elini kestiler komutanım. Kurtaramadım onu. Ya komutanım. Ne olur bir şeyler yapalım, kurtaralım Aslı'yı. Delireceğim ben yoksa, ne olur komutanım.
Tamam koçum. Al.
Senin... Ulan amma psikopatmış bu.